Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Oyuncu Hande Erçel'in ablası Gamze Erçel 30 yaşına bastı. Erçel yeni yaşının eşi Caner Yıldırım, kızı Mavi, kardeşi ile birlikte kutladılar arkadaşlar. Sapanca'ya giden ekipten Caner Yıldırım kutlama fotoğraflarını sosyal medya hesabında takipçileriyle paylaştı. Yıldırım fotoğraflarında Hande Erçel'in kalbine sevgilisi Kerem Bürsin'i etiketledi. Bürsin'den paylaşım yorum gecikmedi. Ünlü oyuncu fotoğraflarının altına bayılıyorum size ve beni hep dışlamanıza notunu düşürdü. Şimdilik benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip yorum yazmayı unutmayın. Bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız o zaman kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.